Gazeteci Reha Muhtar ile oyuncu Deniz Uğur arasında ikiz çocuklarının velayetiyle ilgili başlayan dava düellosu devam ediyor. İkili en son gizli ses kaydı iddiasıyla karşı karşıya gelmişti. Ve son round açtığı manevi tazminat davasını kazanan Reha Muhtar'ın oldu.
Gizli ses kaydı davasını Reha Muhtar kazandı. İkili arasında sular durulmadı.
Sicim gibi gözümden yaşlar akıyor.
on beş yaşındaki ikiz çocuklarının velayeti için mahkemelik olan Reha Muhtar'la Deniz Uğur arasında dava savaşları sürüyor.
Baba düşmanı yapıldıklarının açık kanıtıdır.
Açtığı velayet davası reddedilince Deniz Uğur, kızına şiddet uyguladığı iddiasıyla şikayetçi olmuş, Muhtar da mahkemeye başvurup uzaklaştırma kararı aldırmıştı.
Çocuğuma ulaşamıyorum.
İkili arasında son dava konusuysa gizli ses kaydı iddiasıydı. Deniz Uğur'un paylaştığı ses kaydının itibarını zedelediğini söyleyen Muhtar, kızını korumak yerine suça sürüklemiş, delil oluşturmaya çalışarak gizlice ses kaydı aldırmış diyerek yeniden mahkemeye başvurdu.
Ne bir dayak olayı var, ne bir şiddet olayı var.
Deniz Uğur, intikam amaçlı olduğunu öne sürüp davanın reddini istese de mahkeme muhtarı haklı buldu. Ve gizli ses kaydı cezalandırılarak Deniz Uğur'un Reha Muhtar'a on bin lira manevi tazminat ödemesine karar verdi.
Mahkeme kararını verdi.